AmerikaArtı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Furkan Hocam sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, yine Trump başkanımız bize muhteşem bir hafta geçirtti. Sorularımla ben hazırım. Sen de hazırsan başlayalım.
Ben de hazırım. Teşekkürler.
Şimdi Fed'e en sona geçmek istiyorum. Önce şeyden bahsetmek istiyorum. Geçen hafta da konuştuk. Ee, bu Trump'ın diyor dediği bir cümleyi sana hatırlatmak istiyorum. Diyor ki bize niye hiç Norveç'ten, Danimarka'dan insanlar gelmiyorlar? Ee, bize Somali'den insanlar geliyorlar. Ve diyor tek yaptıkları şey diyor hani gemileri diyor e, takip etmek, gemilere korsanlık yapmak diyor. Ve daha kötü sözler söylüyor.
I've also announced a permanent pause on third world migration, including from hellholes like Afghanistan, Haiti, Somalia, and many other countries. I didn't say shithole, you did. We had a meeting, and I say, why is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let us have a few. From, from Denmark, <laughs> do you mind sending us a few people? Send us some nice people, do you mind? But we always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime. The only thing they're good at is going after ships.
Şimdi bunun Amerika'daki etkisi neler oldu? Buna insanlar nasıl yaklaştı? Amerikalılar bu sözlere nasıl tepki gösterdi? Demokratların bu konuda bir
Hı hı.
tepkisi oldu mu?
Ee, yani şöyle tepki tabii ki de çekiyor ama öncelikle şeyi anlamamız lazım. Bu bu yani neden oldu ve nasıl bir etki, ne, e, ne karar sonucunda bu etki aslında oluşturuldu diye bakmamız lazım. Şimdi hatırlarsan iki hafta önce D C'de gerçekleştirilen saldırı sonucu zaten bir e, göçmenlik karşıtı politikalarda bir yoğunlaşmaya gitmişti Trump. E, bunun üzerine de e, bunun zaten böyle yakın zamanda sürekli takıştığı birkaç e, kongre üyesi vardı işte. Bir, bir tanesi Minnesota'da bir kongre üyesi İlhan Omar diye. Kendisi zaten e, Somali galiba göçmeni birisi.
Eee, ve orada büyük bir Somali şeyi var, komünitesi var. Ben de gittim gördüm. Eee, ve onlara biraz aslında şey yaptı. Hani, eee, onlar üzerinden genel olarak göçmenliği biraz aslında eleştirmeye başladı. Yani şunu de- demeye çalışıyor Trump. Hani benim istediğim tarzda insan gelmiyor. Göçmenliğe tamamen karşı değilim ama istediğim tarzda insan gelsin ve bunda o işte Somaliler, işte Afganlar, Venezuelalılar üzerinden biraz açıyor. Eee, bu tabii bu işte geçtiğimiz haftalardaki bu olaylardan dolayı biraz eli de yükseldi. Yani hani böyle biraz güç geldi kendine. Daha böyle, e, dışarıdan veya en azından kendi alt destek grubundan daha fazla destek buluyor yaptığı, verdiği kararlarla ilgili. Yani son bir iki haftada gördüğümüz değişiklikler gerçekten ciddi şeyler. Yani mesela, e, işte bahsetmiştik, e, iltica başvurularının durdurulması, işte geçen hafta daha öğrendik ki çalışma izinleri kısaltılacak. İşte normalde beş yıla kadar verilen çalışma izinleri artık en fazla on sekiz ay verilecek. Onun haricinde, e, eskiden çalışma izinleri otomatik yenilenebiliyordu. Bu artık olmayacak. E, aynı zamanda işte mesela şunu da duyduk. Bazı, e, vatandaş ola-, olma hakkı kazanan bazı insanlar, işte özellikle İranlılar, Afganlar gibi, bunların mesela vatandaşlık yemin törenleri iptal edilmiş, ertelenmiş ya da. Yani ciddi bir burada Trump'tan şey görmeye başladık. Yani bu, bugüne kadar gördüğümüz herhalde en ciddi göçmenlik karşıtı, e, siyaset şu anda. E, tabii şunu da çok aklımızdan çıkarmamamız lazım. Hani Trump bunu yaparken bir yandan da Avrupalılara böyle kucak açıyor, kucak açmıyor yani. Şimdi onlarla ilgili de şeyler var. Mesela, e, normalde Avrupalılar biliyorsun vizesiz Amerika'yı ziyaret edebiliyor. Ancak vizesiz gelmelerine rağmen Trump hükümeti onları gene takibe almak istiyor ve bununla alakalı hatta bir çalışma da var. E, bu ziyaret edecek kişilerin sosyal medya hesapları incelenecek ve içlerinde böyle hani Amerika'ya karşı bir tutum ta- tavır takındıkları görünürse belki de ülkeye girmelerine izin verilmeyecek vesaire. Yani o yüzden Trump aslında, e, bence burada mesele sadece göçmenlik üzerinden değil, biraz ba- başka bir şeye de dokunuyor ki o başka dokunduğu şey büyük ihtimal işte ekonomi olabilir. Benim aklıma o geliyor ama, e, genel olarak baktığımızda çok, e, geniş kapsamlı bir göçmenlik karşıtlığı var burada.
Yani geniş kapsamlı bir göçmenlik karşıtı politika izlediğini biliyorduk. Geldiğinden beri hatta kendisini en başarılı gördüğü politika da bu. Çünkü sınırdan kaçak girişler durdu. I C E'ın yapmış olduğu kitlesel sürek avı diyebileceğimiz operasyonlar var. Dediğin gibi Minnesota'da bu operasyonlar çok sıklaşıyor. Bu operasyonlarla ilgili görüntüler sosyal medyaya da düşüyor. Ve e, baktığımızda bu on sekiz aya çalışma izninin düşürülmesinin yanında ilan açtıkları, eleman alımı için ilan açtıkları devlet sitesinde E, göçmen hakimi yerine sınır dışı hakimi arıyoruz diye ilan vermişler. E, ve hani buradan zaten e, nasıl bir düşüncede oldukları çok net belli. Aynı zamanda rakamlara baktığımızda yüzde doksan sekize çıkmış e, birçok e, ret oranı. Daha doğrusu yüzde doksan sekize çıkan e, açıklanan ret oranı sınırdan kaçak giren veya kaçak noktasına düşüp yakalanan insanların e, bir kefaletle serbest bırakılması yüzde doksan sekiz oranında redde yüzde doksan sekize çıkmış ret oranı, yani artık bırakılma, serbest bırakılma olayı da yok. Yani buradan baktığında Amerika artık göçmenler için hani gel, immigrant gel, o terli gömleğinle işte kızıl teninle gelden nereye geçtik?
Yani aslında Amerika her zaman böyle bir, özellikle on bir Eylül sonrasında her zaman bir göçmenliğe karşı bir şeydi, yani dikkatliydi diyelim. Ee, ama Trump döneminde özellikle artık biraz daha şu algı oluştu. Ee, direkt hani burada olanlar şu anda tamam ama şu an en azından yakın sürede kimse gelmesin. Çünkü e, buradaki kaynaklarımızı biz işte buradaki insan kaynağını kullanmak istiyoruz gibi bir şey var, söylem var. Şimdi bu şu demek değil, yani Amerika artık e, göçmenlerin ülkesi olmaktan çıktı demek değil. Çünkü Amerika'yı Amerika yapan göçmenlerdir aslında. Yani baktığında özellikle hizmet sektörü gibi böyle insan gücünün çok önemli olduğu yerlerde, sektörlerde e, göçmenlerin çok fazla etkisi var. Yani burada mesela gidin bir restorana, e, fark etmez İtalyan restoranı olur, işte Meksika olur, herhangi bir restoran. Yani burada bir Türk restoranı bile gidince çalışanlar içinde en az birkaç tane Meksikalı vardır. Ben daha geçen burada bir tane Çin restoranına gittim. Çalışanlar gene Meksika. Yani mesela bu bile bize şunu gösteriyor. Yani sen tamam Meksikalılar gelmesin diyorsun ama onlar gelmeyince bu işi kim yapacak? Veya ondan sonra restoran fiyatları mı patlayacak vesaire. O yüzden ben Amerika'nın genel olarak bir göçmenlikten vazgeçeceğini sanmıyorum. Ben biraz daha bunu Trump dönemine has bir şey olarak görüyorum. Bir sonraki başkanlık döneminde muhtemelen e, yine daha dikkatli olunacaktır. Ama ben kesinlikle e, şunun da zaten çok yasal dayanağın olmadığına inanan çok insan var. Yani mesela ülke seçip ben sadece bu ülkelerden gelenleri alayım veya şu ülkeden gelenlere direkt tamam, yani case'lerine bakmazsızın reddediyorum olayı zaten bence çok tutmayacak bir olay. Çünkü tamam sen diyebilirsin ki işte atıyorum işte Afganistan'dan gelenler daha dikkatli bakılsın. Okey, buna sıkıntı yok ama tamamen kim olursa olsun reddedeceğim demek o ayrı bir şey giriyor. Artık o yani biraz daha işin şeyi oluyor. Hani artık ben direkt sevmiyorum sizi demek <laughs> oluyor yani.
O yüzden
İşin suyunu çıkartmak oluyor diyorsun.
Evet, evet, biraz öyle düşünüyorum. Bakalım yani Trump dönemine has bazı ala- kısımları var. Bazı kısımları kalıcı olacaktır. Mesela bence bunu hep bahsediyoruz. Amerika'nın Çin konusundaki siyaset, siyasi tavrı biraz Trump'ın da ötesinde bir şey. O yüzden mesela Çin'den gelen göçmenlere karşı biraz daha e, ciddi bir tavır takınılabilir. E, ama mesela bu genel olarak yani sırf hani bir ufak ufak olay demeyelim ama sırf bir olay üzerinden meseleyi böyle on dokuz yirmi ülkeye yayıp bir tavır takınmak e, her zaman olacak bir şey değil.
Ya bence Trump da ırkçı değil. Yani o şekilde gözüküyor ama dünyanın neresinden olursa olsun eğer bir milyon dolar para vereceklerse welcome diyor mesela.
Hı hı.
Trump kartı orada duruyor.
Doğru.
Yani sadece fakir istemiyor. Yeterince fakirimiz var diyor. Ve gelen insanların sosyal yardım almasından, gelir gelmez hazineye yük olmasından rahatsız oluyor. Ama gelen immigrantların hepsi bu şekilde mi? Tabii ki değil. Buraya gelip burayı ileri taşıyan birçok immigrant veya immigrant çocuğu, Apple gibi birçok örneği var bunun. Ee, kitle var Amerika'ya değer katan ve bunlara saygı duyduğunu düşünüyorum Trump'ın. Ve Trump'ın bir kez daha doğum gününü kutlamak istiyorum. Birlikte istersen kutlayalım. Trump'ın doğum günü geliyor.
Evet.
Ve Trump doğum gününde halkını unutmadı. Bütün national parklar e, ücretsiz olacak Trump'ın doğum gününde. Yakınlarında e, National Park olan, ulusal park olan e, izleyicilerimiz gidip ücretsiz bir şekilde gezebilirler. Ve Trump'a bir doğum günü kutlu olsun diyebilirler İngilizce. Bunun karşılığında sadece.
Evet, onu biraz <laughs> biraz açalım. Şimdi şöyle, eee, göçmenlikten bahsediyoruz. Biraz Trump bu konuda da aslında bu, bu da biraz göçmenlikle alakalı. Ulusal parklara gidenler bilir. Normalde e, yaklaşık otuz beş kırk dolar gibi ücret verip girebilirsiniz. Veya yıllık böyle pass'ler var. İşte bütün parklara gitmek için seksen yüz dolar gibi bir şey. Eee, neyse. Şimdi öncelikle şunu değiştirdiler. Eee, Amerika'da resident olmayanlar, yani yurt dışından direkt turist olarak gelenler artık o otuz beş dolara giremeyecekler. Eee, bazı çok popüler parklara yüz elli iki yüz dolar gibi üc- yüksek ücretler ödeyerek girecekler. Bu birinci değişiklik. Eee, ikincisi de bu dediğin gibi e, ulusal parklar senenin birkaç günü herkese ücretsiz olacak. Ve bugünlerden bir tanesi de Amerika'da Flag Day denen bayrak günü diye bir bayram var. E, bu bayramda Trump'ın doğum günüyle çakışıyor aynı gün. O yüzden hani web sitesinde de öyle yazdılar. Hani Flag Day and Trump's Birthday, President Trump's Birthday diye. O yüzden hani Trump biraz e, bu biraz da işte e, Amerika'nın kuruluşunun iki yüz, iki yüz ellinci yılı geliyor biliyorsun. E, herhalde biraz ona yönelik böyle bir çalışma yapmışlar. Yani sağ olsunlar Amerika'da <laughs> National Parklar bence güzel bir güzel denenmesi gereken bir şey yerler.
Peki Trump kaç yaşına girdi ve e, Trump'ın sağlığı hakkındaki spekülasyonlar hakkında neler söylüyorsun?
Evet, yani şimdi Trump seksenine geliyor. Yani, e, seneye, seneye birkaç aya seksen olacak. Başkanlığı bittiğinde de yaklaşık seksen üç seksen dördüne yaklaşacak. E, Trump'la ilgili şimdi Amerika'da başkanlar zaten böyle bir yıllık check-up gibi bir şey yaparlar. Bu paylaşılır medyayla. İşte mesela Obama yapıyordu işte sürekli paylaşılıyordu ki Obama'nın genelde hep iyi çıkıyordu. İşte Biden'ın yapıyordu. Hatta Biden'ınkiler biraz haber olmuştu. Hani böyle çok iyi gözükmüyordu falan. Trump da hem ilk döneminde hem de ikinci döneminde şu anda böyle çok paylaşmak istemiyor gibi veya çok haber olmasını istemiyor gibi. Ee, ama doktorlardan şey raporu gelince hemen yayınlıyorlar. Yani işte Trump'ın sağlığı çok iyi raporu gelince hemen onu tabii, e, pa-, pazarlamasını yapıyorlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde New York Times bir haber yaptı. Şuna bakmışlar. Trump'ın son aylardaki veya son haftalardaki, e, schedule'ına bakmışlar, takvimine. Genelde bu Trump, e, başkanların takvimleri yayınlanır Beyaz Saray'ın sitesinde. Ve buna bakarak bir yorum yapmışlar. Demişler ki Trump eskisi kadar, e, halk içine karışmıyor, dışarı çıkmıyor veya seyahatlere gitmiyor. O yüzden bu biraz yaşlandığının, yorulduğunun veya o, o yaşın etkisinin gösterdiğini bir, bir kanıtı olabilir mi diyorlar. Ee, aynı zamanda işte geçtiğimiz hafta bir toplantıda zaten böyle önemli bir toplantıda biraz görüntüler böyle şey gibiydi. Sanki Trump, e, uyumamaya çalışıyor gibi, böyle gözleri kapanıyor, gidiyor geliyor gibiydi. Şimdi böyle olunca tabii bir şey oldu, hani insanlar ya Trump sağlıklı mı değil mi? E, bence tabii Trump da buna ciddi tepki veriyor. Hani, e, New York Times'a falan zaten ağzına geleni söylüyor da biraz daha Trump şunu söyle, şey, şey, şunu söylüyor yani, e, ben çok sağlıklıyım, aşırı sağlıklıyım. O da biraz abartıyor bence. Yani kendisini böyle Obama ile falan karşılaştıracak ki aralarında otuz yaş falan fark var yani. E, e, maşallah var, onu söylemek lazım.
Maşallah var ama. Biden'ı gördükten sonra uykucu Biden onun deyimiyle.
Tabii tabii. Şimdi zaten Amerika başkanlarının genellikle insanların en çok endişe ettiği meselesi fiziksel sağlık da bir yere kadar endişe edilir ama asıl akli sağlıktır. Yani şimdi mesela Biden o yüzden bence zaten bu kadar şey yaptı. Hani fiziksel olarak böyle bir hareketleri yavaşlasa sadece ama kafa gene zehir gibi olsa belki o kadar tepki çekmez. Ee, aynı şekilde mesela Reagan, Ronald Reagan'ın son dönemi biraz böyleydi. Ronald Reagan'ın son döneminde Alzheimer başlangıcı böyle belirtileri ortaya çıkmıştı. Ki zaten Reagan sonra Al-, Alzheimer teşhisi de konuldu. Ve o yüzden son döneminde biraz tepki çekiyordu. Yani işte, e, e, onun kararlarını ne kadar dinlememiz lazım veya işte ne kadar doğru karar verebilir gibi şeyler vardı. O yüzden, e, akli, akli, burada akli, e, yeteri bir, e, sağlık da önemli. Trump'ın bence o konuda bir eksiği yok. Belki de fazlası var. Kafası zehir maşallah, çünkü görüyorsun yani her hafta bir şekilde kendini gündemde tutabiliyor ki bir, bir başkan için bunu yapmak zordur. Ee, o yüzden ben hani böyle ciddi bir bizim endişeleneceğimiz bir sağlık durumu görmüyorum.
Hani biraz yemesi içmesi sıkıntılı diyorlardı. Hani çok kendine bakmıyor diyorlardı. Onu da biraz düzeltmiş gözüküyor. Bakalım.
McDonald's yiyip kola içerek hayatına devam eden bir başkanımız var. Tam bir Amerikan başkanı. Evet, Fed faizleri indirdi. Fed'in faizleri indirmesinin Amerika ekonomisi ve Amerika'daki insanların üzerindeki etkisi. Bunu tabii ki Trump çok istiyordu. Ve Trump'ın buna e, reaksiyonu neler oldu? Ayrıntılar sende.
Tabii şimdi Fed faizleri e, yüzde üç nokta dokuz muydu? Yüzde, o civarlarda bir şey indirdi. Yani yüzde dördün altına indirdi ki bu e, son üç yılın falan, son üç dört yılın en düşük rakamları. E, bu tabii Trump'ın çok istediği bir şey. Çünkü Trump e, sürekli şey istiyor. Hani ekonomi canlansın, bir böyle tekrardan piyasalar bir hareketlensin istiyor. E, ki zaten bu gümrük vergilerinden dolayı biraz böyle yavaşlama da vardı. İnsanlar biraz böyle çekin, çekiniyordu artık. Ve Fed de hani şeye bakarak, işte işsizlik rakamlarına falan bakarak e, veya piyasadaki rakamlara bakarak bir karar vermeye çalıştı. İndirdiler ama e, Trump'ın hoşuna gitse de bence e, biraz kısa vadeli bir şey gibi gözüküyor. Çünkü Fed öncelikle zaten açıklar açıklamaz dedi ki bundan sonra faiz indirmemiz için e, daha da inceleyip sık dokuyacağız gibi bir şey söyledi. Yani daha dikkatli bakacağız. E, sanki bu böyle bir deneme tahtası gibi geldi bana. Yani bir deneyecekler. Bakalım nasıl bir şey görüyoruz. Enflasyonda gene böyle bir fırlama görecek, görecek miyiz falan diye bakıp belki ondan sonra tekrar daha da indirirler. Ee, ben sadece biraz siyasi, daha siyasi demeyeyim de sosyoekonomik açıdan bakıyorum biraz. Senden de daha ekonomik şeylerini alırız bir e, bakış açısını ama sosyoekonomik açıdan benim gördüğüm sıkıntı şu. E, birincisi e, burada aslında piyasa iyi, iyi gibi duruyor olsa da e, ufak bir kesim iyi, iyi yapıyor, iyi işler yapıyor ve iyiye gidiyor. Ama geri kalan kısım aslında ya duraklıyor ya da geriye gidiyor. Yani piyasada baktığında işte üç beş tane büyük firma, bu özellikle A I ile uğraşan tech firmaları dışında aslında S and P beş yüz neredeyse hiç büyümemiş. Yani yüzde bir falan gibi bir büyümesi var. Yani duraklamış bildiğin. E şimdi bu bir açıdan öyle. Bir de e, Amerika'da bir zaten gelir dağılımı eşitsizliği vardı hep. Ama bence son yıllarda bu biraz daha büyüdü ve bu büyümenin etkisiyle şunu görüyoruz. Yani zenginler daha çok harcama yapıyor, daha da büyük şeyler alıyor. Bu da sanki ekonomiyi canlı gibi gösteriyor. Ama gelir durum düşük olanlar hiçbir şey alamıyor, hiçbir şey yapamıyor. O da tabii ki de e, ekonomide bir yanlış algı oluşturuluyor. Sanki şey gibi yani e, ekonomi sanki durumlar iyiymiş, insanlar iyi gidiyor ama genel olarak daha böyle basic, daha temel harcamalara baktığımızda insanların artık daha ucuz mal- malzemelere yöneldiğini görüyoruz. Yani atıyorum eskiden işte eee, işte Costco'ya gidecekse veya işte Safeway'e veya biraz daha böyle iyi bir marketten alışveriş yapacağına şimdi gidiyor Walmart'tan falan alışverişini yapıyor. Veya işte böyle marka ürün alacağına fason ürün almaya başlıyor falan gibi şeyler. O yüzden e, bilmiyoruz hani bu bu faiz indirimi ne kadar kalıcı olacak ama Trump Trump için biraz iyi bir haber. Yani çünkü e, şimdi bir vergi iadesi dönemi olacak. Orada da bir para gelecek insanlara. Oradan da bir harcama göreceğiz. Bir hareketlenme göreceğiz tabii ki de. Ama uzun vadede ne kadar kalıcı olur ona e, emin değilim.
Şimdi yirmi beş baz puan düşürdü Fed faizleri ve üç buçuk üç yetmiş beş bandına indirdi. Ee, bu politika faiziyle birlikte ilk defa demesek de uzun zamandır görmediğimiz bir şekilde iki üye buna karşı çıktı. İki üyenin karşı oyuna karşılık bu faiz indirimi yapıldı ve iki bin yirmi altı için tek faiz indirimi beklentisi olduğu açıklandı. Bunları, bunları, e, öğrendik. Şimdi Fed'in faizlerin indirilmesini en çok istemesinin sebebi dediğin gibi piyasanın canlanması. Ancak piyasanın böyle mikro ölçekteki canlanmasından öte şu anda, e, mortgage, insanları yeniden ev almasını istiyor Trump. İnsanların yeniden ev alma hayalini gerçekleştirmeye, Amerikan rüyasını gerçekleştirmeye çalışıyor. Ve evet, bununla ilgili bir hareketlenme olacaktır ama insanların ev alabilmesi için ev fiyatlarının da düşmesi gerekiyor. Özellikle belli bölgelerde ev fiyatlarının düşmediği New Jersey gibi, New Jersey'nin birçok bölgesinde yükseldiğini görüyoruz. Ee, bakalım neler olacak? iki bin yirmi altı için tek faiz indirimi beklentisi aslında Trump'ın pek hoşuna gitmeyecek bir şey. Çünkü tek faiz indirimi demek neredeyse hiç faiz indirimi yapılmayacak demek. Benim beklentim faizi zaten indirmesi bekleniyordu Fed'in. Bu gümrük vergilerinin özellikle bazılarının çok fazla enflasyona sebep olan bazılarının iptal edilmesi, geri adım atılması gibi beklentinin içerisinde olduğunu düşünüyorum Fed'in ve bundan dolayı elinin daha rahat olduğunu düşünüyorum ama iki üye henüz buna hazır olmadığını düşündüğünü de eklemek istiyorum. Evet, bu haftada e, sponsorumuz i-XTECH'e teşekkür ederek kapatmak istiyorum. Muhteşem bir ses kalitem var. Artık benim sesimden rahatsız olan seyirciler yorumlar yapmaya başladı. Bundan dolayı e, i-XTECH'e destek olsun izleyicilerimiz. Christmas geliyor. Hediye verebilirler e, sevdiklerine. Sen ne demek istersin i-XTECH'e? Yani bunun en, en büyük en büyük faydasını herhalde sen görüyorsun yani.
Ben de teşekkür ediyorum.
Senin söylemen lazım.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.
Bir kullanıcı olarak.
Ee, yani izleyicilerimiz evet e, desteklerse inşallah sana da bir tane ayarlayabilirsek güzel olur.
<chuckles> Şimdi
Yani burada izleyicilerimizin performansı önemli tabii ki.
Evet, evet. Yani <chuckles> eee, güzel, kaliteli yani. Ben mesela bunu yayınlarımın dışında da kullanıyorum. Başka işte toplantılarımda falan. Orada da ciddi fark, eee, hissediliyor diyeyim. İnsanlar yani gerçekten o sesin çok güzel geliyor falan diyorlar. Eee, biraz tabii bu artık, eee, daha böyle profesyonel bir yayın yapmaya çalışıyoruz izleyicilerimiz için. O yüzden çok sağ olsun i-XTECH, eee, bizim böyle potansiyelimizi de gördü. Eee, teşekkür ederim tekrardan onlara.
Evet, i-XTECH'e teşekkür eder. Bizi izlediğiniz için sizlere ayrı ayrı selamlar diliyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın efendim.